Herkese merhaba. Değişik amaçlar için kullanılan çeşitli filtrelerin mevcut olduğu fotoğrafla az çok ilgisi olanlar tarafından bilinir. Bu filtrelerin en bilinenleri N D filtre, polarize filtre, U V filtrelerdir. Bunların dışında farklı amaçlar için kullanılan başka filtreler de var. Peki bu filtreleri kullanmak zorunda mıyız ve kullanmazsak ne olur? Polarize filtreler yansımaları ve parlamaları azaltır. O yüzden genelde ciddi manzara fotoğrafçıları için önemlidir. Su yüzeyindeki parlama ve yansımaları yok ederek daha canlı bir fotoğraf elde etmeye yarar. Gökyüzünü daha belirgin ve daha mavi hale getirir. Onun dışında mesela araba fotoğrafı ya da şehir manzaraları çekiliyorsa yine yansımaları engellemek için çok kullanışlıdır. Yani kısaca yansıtıcı bir yüzeye sahip bir şeyin fotoğrafı çekiliyorsa polarize filtre çok gerekli olabilir. N D filtreler makinenin içine giren ışık miktarını azaltmaya yarar. Şimdi amacımız olabildiğince çok ışık toplayıp temiz bir fotoğraf çekmeye çalışmak olduğuna göre ne diye bu ışığı azaltmak isteyelim, değil mi? Şu şekilde güneşli bir günde gökyüzünü ve ufak bir akarsuyu içine alan bir fotoğraf çekmek istiyorsunuz. Hava güneşli olduğu ve bol bol ışık bulunduğu için hızlı enstantane kullanmak durumundasınızdır. Fakat siz istiyorsunuz ki bulutlar ve akan suyun yüzeyi ipek gibi olsun. Bu durumda yapmanız gereken enstantane hızını düşürmek ve perdeyi olabildiğince açık tutmaktır. Yani uzun pozlama yapmanız gerekir. İşte N D filtre burada devreye girer. Makinenin içine giren ışığı filtre yardımıyla azaltarak çok düşük enstantane kullanma olanağı sağlanmış olur. Bu sayede birçok yerde gördüğümüz ipek gibi akan su görüntüsünü elde etmiş oluruz. Gündüz vakti uzun pozlama yapılacaksa N D filtre gereklidir. Yani yine manzara fotoğrafçıları için kullanışlı filtrelerdir. Peki portre fotoğrafçılığında kullanılamaz mı? Kullanılır. Flash kullanarak fotoğraf çekiyorsanız mutlaka biliyorsunuzdur ki makinenizin ve flash'ın senkronize olarak çalıştığı bir maksimum enstantane hızı vardır. Bu genellikle bir bölü iki yüz ya da bir bölü iki yüz ellidir. bir bölü iki yüzün üzerindeki enstantane hızlarıyla flash'ı kullanamazsınız. Çünkü makine flash'ın hızına yetişemez ve modelin aydınlatıldığı anı yakalayamaz. Yarısı aydınlık ve yarısı karanlık bir fotoğraf ortaya çıkar. Bunun önüne geçmek için yüksek hız senkronizasyonu denilen bir özellik kullanılır. Enstantane hızı ne olursa olsun flashlı fotoğraf çekmeye olanak verir. Fakat bu özellik her makinede ve her flash'ta bulunmaz. Profesyonel seviyedeki ekipmanlarda bulunan bir özelliktir. Bu durumda N D filtre kullanılabilir. Yine ışık miktarı filtre yardımıyla azaltılarak en açık diyaframlarda bile bir bölü iki yüz gibi bir enstantane kullanma imkanı verir. Ayrıca N D filtre kullanmak yüksek hız senkronizasyonu kullanmaya nazaran flash'ın pilini daha yavaş tüketir ve daha çok fotoğraf çekmeye olanak verir. Ama şunu unutmayın, ışığı fazla engellerseniz kamera otomatik netlemede zorlanabilir. Öte yandan video içinde N D filtre neredeyse vazgeçilmezdir.
Şu videoyu izlediyseniz videoda perde açısı denilen kavrama aşinasınız demektir. Kısaca enstantane hızınız saniyedeki kare sayınızın iki katı olmalıdır. otuz F P S'de çekiyorsanız enstantaneniz bir bölü altmış, altmış F P S'de çekiyorsanız bir bölü yüz yirmi olmalıdır. Bu en doğal görüntüyü verir. Ama ortamda çok fazla ışık varsa yüksek enstantane kullanmak durumunda kalırsınız ki bu da akıcı ve doğal bir görünüm vermez. Bir N D filtre yardımı ile doğru enstantane değerini kullanabilirsiniz. U V filtrelerin fotoğrafa olumlu yönde hiçbir katkısı yoktur. Daha çok lensi darbelerden, sudan, kirden korumaya yöneliktir. Kimileri U V filtrelerin gereksiz olduğunu düşünürken kimileri de çok gerekli oldukları görüşündedir. Sonuçta lensin zarar görmesini mi, filtrenin zarar görmesini mi istersiniz? Tercih sizin. Evet, filtrelerin kullanım amaçları bu şekilde. Size gerekli olup olmadığına karar vererek kullanıp kullanmama tercihi sizin. Ama tavsiyem şu şekilde olacaktır. Hangi çeşit filtre almaya karar verirseniz verin, kaliteli olanını alın. Biliyorum pahalı olacaktır ama şöyle düşünün. Optik kalitesi çok iyi olan pahalı lensinizin önüne ucuz bir cam parçası takarak fotoğraf kalitesini düşürmek istemezsiniz. Ucuz filtreler istenmeyen renk yansımalarına, vinyete, düşük keskinliğe yol açarlar. Yani faydalarından çok zararları olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.